Tavuk.
Poşet veriyor mu?
Hayır.
Ee, her şeyi veriyoruz dedim. Ne diyorsun? Et mi seviyorsun dedim sana.
İkisini de sevdim ben.
Antik Yunan'ınkiler çok güzelmiş ha.
İkisini de seviyorum. Peki bu köyden köydeki insanlardan
Bir. Hayır, yemek verecektim.
He.
Bütün, bütün her yeri kaplamış.
Bak bak.
Bu benim kedim.
Gördün mü?
Adı ne?
Kocaman evde.
Badem.
Neydi?
Babam.
Mi elli beş mi?
doksan beş lira.
doksan beş abi.
elli beşte o kadar renkli para yapacaklarını zannetmiyorum.
Tamam da ondan nasıl geliyorsun?
doksan beş bakır bir duruştu ya.
Senin işlerin yok galiba. Hmm.
Aa bak bir şey söyleyeyim mi? O, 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 o. Evet bilemiyorum.
Oğlum Enes o ışıkta detay mı olur?
Öğretir mi?
Abinin.
Hmm. Aa bak bayağı da varmış. Dön bu bu ne dön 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 döndürünce. O nerede?
Ama şimdi karışmıştır, sevdiğim para nerede ki burada?
Ha bak burada.
Ha, sen kağıt para diyorsun. Daha bu sevdiklerinden başka bir lira o, üç lira o, on lira o.
Yüz, yüz lira.
Şeyine göre mi, büyüklüğüne göre mi?
Hı.
beş yüz Türk lirası. Başka ne göstereyim abi?
Ben, ben de bunları göstereceğim.
on bin lira ister.
Ben de bunları göstermedim.
yirmi bin lira. Tek tek çekmedi. <laughs>
Ne oldu?
Hayır, ben mesela böyle böyle böyle.
Tam öyle tut elinde.
Hepsini birden.
Tut elinde öyle.
Bak abi, yirmi Şubat bin dokuz yüz altmış dokuz saat on dokuz yazmışlar üstüne. yirmi Şubat bin dokuz yüz altmış dokuz.
Dur Enes.
Rahmetli dedem başlamış bin dokuz yüz altmışlı yıllarda. Daha sonra babama devretmiş. Ee, babam da vefat ettikten sonra bana kaldı. Ben devam ettirmeye başladım. Yaklaşık elli ülkenin parası var. Ee, o ülkelerin tedavülden kalkan paraları da var. Bizim Türk liralarını tedavülden kalkan paraları da var. Ee, yaklaşık olarak dediğim gibi elli ülke. Ee, mesela eski delikli kuruşlarımız var. Delikli kuruşlar eskiden darphanede bu paralar basılırken, yani Bir kuruş iki buçuk kuruşa mal oluyormuş maliyet açısından. Ee, paranın üzerindeki, yani o değerli madenin üzerindeki maliyeti azaltmak için delerek e, madeni eksiltmeye çalışmışlar. Maddi değeri muhakkak var ama manevi değeri bizde daha fazla. Ata mirası diyorum ben ona. O yüzden satmayı düşünmüyorum.